Bugün Kıvırcıklarımı Kabulleniyorum serisinin beşinci günü. E, dün yıkama günüydü. Bu taraf çok güzel kalmış. Uyudum gece tabii. Bu taraf biraz daha böyle kötü. Saçımı hiç toplamadan yatmanın en düzgün bıraktığını düşünüyorum saçımı. Ben üst üste birkaç gün e, sadece durumunu ve akşam nasıl şekillendirdiğimi hızlı hızlı gösteririm. Çünkü şu an tatilde olduğumuz için zaten her gün yıkanıyorum, denize giriyorum, yıpranıyor vesaire. <laughs> Ama bu taraf bugün çok güzel. Bu taraf işte. Denizden sonra yine şekillenmiş hali, şekillenmiş ve kurumuş hali. Yine bu tarafta daha güzelken bu taraf biraz daha böyle dalgalı. Ben anlamıyorum saçın neden böyle bu tarafının bukle alırken bu tarafının dalgalı olduğunu. Ama bugün sadece o ilk bölümde gösterdiğim Boom Butter'la köpük kullandım. Başka bir şey. dokuz günlük e, kıvırcık saçımı kabulleniyorum serisi benim için e, böyle birazcık da saçım neyi beğeniyor, hangi ürünleri beğeniyor, hangi ürünlerle daha güzel, daha istediğim bir şekilde alıyor ya da hangi ürünlerle daha kötü oluyor şeklinde bir deneme yapmamı sağladı. Beşinci günden günaydın. Şu an kahvaltı ediyoruz ama ben gece çok deli yatmışım. Yine fena değil gibi ama.